Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Seyran ve Efe geçen bölümde tanışmışlardır arkadaşlar ve Efe Seyran'dan çok etkilenecektir ve onu elde etmeye çalışacaktır arkadaşlar. Seyran Efe'nin asıl amacını anlamayacaktır ve ona güvenecektir. Ferit ne dese de Seyran ona inanmayacak ve bildiğini yapacaktır arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.